Evet, reklamlardan sonra tekrar beraberiz. Sayın Keltek, isterseniz kaldığımız yerden devam edelim. Reklamlardan önce yeni Romanya ve Bulgaristan'dan yeni göçlerin Almanya'da sosyolojik ve ekonomik maliyetleri ve yansımasını konuşalım diyecektim. Ve bu bağlamda en önemli şu anda endişe ve kaygıyı da paylaşan Türkiye kökenli insanlar. Çünkü Almanya'da yani yaşamın birçok alanlarındaki olumsuzluklardan ilk önce etkilenen maalesef Türkiye kökenli insanlarımız oluyor. İşte iş hayatında olsun, diğer istihdam hayatında oluşan olumsuzluk, ekonomik olarak iktisadi alandaki olumsuzlukların hepsini değerlendirdiğimizde Türkiye kökenli insanların da bu konuda endişeleri var. Yani böyle bir kaygıya, böyle bir endişeye gerek var mı? Ve artı bu yeni göçün Almanya'ya beraberinde getireceği maliyetlerin karşılanması nasıl bir siyaset kurumu tarafından, nasıl bir politikayla çözülebilir?
Şimdi bir defa acaba bu göçü Almanya kaldırabilir mi, kaldıramaz mı? Onu dile getirmek gerekir diye düşünüyorum. Almanya çok iyi kaldırabilir. Almanya için hiçbir şey değil bana göre.
İktisadi açıdan.
Yani iktisadi, toplumsal açıdan eğer ki bu konuda yeterince human bir düşünce hakimse olabilir. Hiçbir sorun olmaz.
Evet.
Aslında Avrupa Birliği olmanın, Avrupalaşmanın bir sonucu bu. Bu sonucu da, bunun böyle olacağını çok kişiler zaten biliyordu. Yani bu şekildeki yapılan şeyin az önce de dile getirdiğimiz gibi Almanya'nın açıkçası yabancıya davranışı, sonra çok sayıda insanın geldiği de doğru değil. Belli yerlerde konsantre oluyor, çoğalı bir anda toplu oluyor. Nerede toplanıyor? Özellikle az önce sizin de söylediğiniz gibi Türkiye kökenli insanların yaşadığı, çünkü insanlar göçmenler, göçmen kökenler, çünkü onlardan yakınlık görüyorlar. Düşünün bir defa Köln'de gitsin Marienburg'daki bir caddede 5 tane adam dursun, hemen telefon edilir. Onlar oradan hemen kaldırtırılır. Yani tepki gösterir. Yani demek istediğim öncelikle esas sorun Almanya'da, yani yabancılara böyle kendi ırkından, kendi şeyinden olmayan insanlara bakış açısı bunu çok etkiliyor. Bizim Türkiye'de bakıyorsunuz 500 bin tane göçmen girmiş. İstanbul'daki veyahut da Türkiye'deki insanların %90'ının haberi yoktur. Yani burada 1000 tane insan fazla geldiği zaman bütün düşünün, en önemli ARD'den tutun da ZDF'den tutun da Spiegel dergisinde hemen adamlar bunu konu haline getirip bunun üzerine açıkçası bunu araç olarak kullanıp politika yapılmak isteniyor. Esas Almanya'da tehlike olan da bu. Bunu geçmişte bundan 20-21 yıl önce çok, hatta 22-23 yıl önce çok iyi yaşadık. Düşünün bir defa bize ne zarar olabilir onu dile getirmek istiyorum. Biliyorsunuz 90'lı yılların başında iltica edenler üzerine büyük bir tartışma başlatıldı. Tekne doldu, ondan sonra gemi batacak, ondan sonra artık sonu geldi, yapılması lazım. Çok seviyesiz bir tartışma başladı Almanya'da. Onun sonunda ama bütün tartışma kimler üzerineydi? O yeni gelen, iltica eden insanlar üzeriydi. Bunun zararını kim gördü? Mölln, Solingen kimler öldürüldü? Türklere en büyük zarar geldi. Yani bu şekliyle toplumdaki göçmenlere karşı olan ırkçı düşüncenin yayılması konudan çok büyük önem taşıyor. Çok zararlı olduğunu düşünüyorum. Ama diğer taraftan biz insanlar olarak kalkıp da yani Almanya'daki ırkçı yani sağ veyahut da sağ düşünen insanlar gibi kalkıp bizim de o insanlara, fakir gelen insanlara tepki göstermemiz tamamen yanlış bir şey. Onlarla dayanışma içerisinde olmamız gerekir diye düşünüyorum. Ama ne yazık ki bazı yerlerde seviyesiz sözler duyuyorum. Onlara karşı sanki buraya kendisi yerleşik insanmış da o gelenlere karşı onların tepki göstermiş. Yani Almanya'daki belli sağ kesimin yapmış olduğu kötü davranışı bizimkiler de göstermeye başlıyor.
Saygısız söylemler duyuyorum derken,
Mesela şeyler üzerinde Bulgaristan'dan, Romanya'dan gelen insanlara karşı tepki gösteriyorlar.
evet.
Bunların haksız olarak buraya geldiğini, bunların kaldırılması, yok edilmesi gibi laflar duyduk. Bunlar.
Ama sonuçta her iki ülkeden de gelen insanlar Avrupa Birliği standartları çerçevesinde.
Tabii o şey olarak tabii esas mesele yasal yönü, hukuksal yönünden daha çok insan yönü.
Esasında onlar göçmen olarak veya göç toplumu olarak lanse edilmesi veya ifade edilmesi de yanlış. Çünkü sonuçta Avrupa üyesi olan, birlik üyesi bir ülkeden geliyor sonuç olarak.
Tabii.
Nasıl bir...
Tabii zaten esas göç denilme, Ayça Hanım çok iyi söyledi az önce. Göç ne? Göç eden insanlar, onlar göç etmiyor. Artık mevcut olan bir hakkı kullanıyorlar. Yani her Avrupa Birliği vatandaşı bir yerden bir yere gitme hakkı veyahut da yerleşme hakkı artık kısmen sınırlansa da.
Ki Birleşmiş Milletler'in 22. maddesi, göçmenlikle ilgili maddesi, mevzuatı buna çok açık.
Evet.
Yani
Hayır, bu Avrupa Birliği'nin tabii yasaları daha da değişik, kuralları daha da değişik, daha da açık yani diğerlerine benzemiyor. Açıkçası Bulgaristan'dan bir tane Bulgar vatandaşı yani 1-1-2014 yeni başladı.
evet.
Kalkıp istediği yere Almanya diyorum, Avrupa Birliği'ndeki her ülkeye gidip orada yaşamını sürdürebilir belli şartları yerine getirirse. Bu açıkçası buna karşı yapılan tavır bana göre Avrupa Birliği düşüncesine yapılan bir tavır diye düşünüyorum.
Peki Almanya'nın bu 1-1-2014'ten itibaren başlayan, yürürlüğe giren işte Almanya, Bulgaristan ve Bulgaristan ve Romanya'dan gelen insanlara serbest dolaşım uygulamasına Almanya'nın siyasi otorite olarak hazır olmadığı söylemine katılıyor musunuz?
Serbest dolaşıma katılmıyorum. Bunun böyle olacağını tabii biliyorlar. Bakın bu neden başladı? Onu antiparantez söylemek lazım. Önümüzdeki Mart ayında Bayern eyaletinde yerel seçimler var. Bu yerel seçimleri de Oradaki politikacıların, yani CSU partisinin böyle halkta böyle göçmenlere, yabancılara karşı bir negatif imaj olduğu için onların yapabileceği her türlü, yabancılara karşı yaptığı her türlü önlemin kendilerine oy getireceği zihniyetiyle bu tartışmayı onlar açtılar. Yoksa bu göçmenlerin geleceğini, geldiğini, daha da fazla göçmenin geleceğini bunu herkes biliyordu. Bunu yani olan şeylerin işte duruma göre, konjüktüre göre oy toplamak amaçlı yapılan girişimler diye düşünüyorum. Bana göre çok saygısızca, seviyesizce bir tartışma. Bunu her zaman belli partiler Almanya'da ne yazık ki göçmenlerin üzerine yaptı, yapacaklar da buna karşı bizim daha çok hassas ve tedbirli olmamız lazım. Geçen sefer mesela işte tamam bundan 90'lı yılların başındaki yapılan tartışma da aynı şekilde başlamıştı. Ama o zaman kalkıp da sağduyu insanların çoğunluğu buna karşı gereken tepkiyi gösteremedikleri için en sonunda bir sürü insanların canına mal oldu bu tartışma.
Sayın Tolun, Sayın Keltek'in söylediklerine ilave edeceklerinizi ediniz lütfen ama size şunu sormak istiyorum. Siyasi otorite ve siyaset kurumundan bir de şöyle bir söylem çıktı. Bu göçle beraber Almanya'da kriminalize olayların daha da artabileceğini, bundan dolayı belirli güvenlik mevzuatlarının daha genişletilmesi ve alınması gerektiğini düşünün. İşte el izlerinin veya diğer hususların güvenlik açısından hayata geçirilmesi gerektiği söylenildi siyaset kurumu tarafından. Buna ne dersiniz?
Bunlar tabii göçmenler söz konusu olduğunda Almanya'da ben <laughs> dediğim gibi 35 senedir buradayım. 35 senedir söylene gelen göçe dair klasik söylemler, öyle söyleyeceğim. Tayfun Bey'e tamamen katılıyorum. CSU'nun, koalisyonun en küçük ortağı CSU'nun gündeme hakim olmak istemesiyle ortaya atılan bir şey. Bir de bu arada serbest dolaşım hakkını Almanlar da gene her konuda, göçmenler konusunda her konuda her zaman geriden geldikleri için onu da gecikerek verdiler bu hakkı Bulgarlara ve Romenlere. Öteki ülkelerde, örneğin İngiltere'de ve diğer Avrupa Birliği ülkelerinde 3 senedir yanılmıyorsam 3 ya da 4 senedir Romenler ve Bulgarlar gelebiliyorlardı. Hatta pek kulağa işitmediğimiz öteki tartışmalar çok sertleştiği ve çok gürültülü yapıldığı için bir tartışma daha var paralelden giden. Ya biz bu konuda geç kaldık. En iyi, en vasıflı Bulgarlar ve en vasıflı Romenleri İngilizler aldılar, Fransızlar aldılar, İspanyollar aldılar diye. Yani dolayısıyla Almanya bu konularda, Almanya'da hep aynı oyun oynanıyor. Bu göçmenlere dair kriminalize hikayeleri de benim 35 senedir bildiğim şeyler. Bu arada tabii teknoloji o kadar da gelişti ki Almanya'nın zaten bu Bu konularda asayiş nedeniyle parmak izi alınması, biyometrik resimler vesaire, o konuda zaten dil göçmenleri bütün Alman kamuoyunu ilgilendiren çok yoğun tartışmaları var Almanya'da. Kişisel verilerin korunması çok önemseniyor biliyorsunuz hem kamuoyunda hem de devlet geleneğinde tarihe istinaden, ama öte yandan da teknolojinin çok bastırdığı imkanlar var. Şimdi o bağlamda yaptığımız tartışmaların önemli bir bölümü de bu teknolojiyi kullanalım mı kullanmayalım mı asayişi sağlamakta, onu göçmenler üzerinden yapmaya çalışıyoruz şu anda. O da Almanya'nın klasiklerinden bir tanesi ve şuna da katılıyorum, Almanya bu kadar Roman ve Bulgar göçmeni haliyle haydi haydi kaldırır. Tam tersi bunlara da ihtiyacı var. Tabii ki bunların arasında sadece burada yaşamaya gelen vasıfları yeterli olmadığı için burada kötü şartlarda yaşayacak olanlar da var ama onların sayısı gerçekten çok çok düşük.
Sayısı.
Ama bu bağlamda özellikle onların bizim buradaki insanlarımızı sıkıntıya soktuğu, o da bir gerçek. Bir kere mesela Dortmund iyi bir örnek ya da Köln ya da Bremen iyi bir örnek bu bağlamda.
Mesela?
Tabii bu göçmenler, bu arada onu da hep unutuyoruz. Çoğu özellikle Bulgaristan'dan gelenler Türkçe konuşuyorlar. Yani bizim Bulgaristan'daki azınlığımız.
Evet.
Evet.
Ve tabii onlar nereye geliyorlar? Göçmen nereye gelir? Siz İspanya'ya taşınsanız ilk bakacağınız şey nedir? Türk dönerci var mı etrafta?
Evet.
Dolayısıyla bu Bulgar göçmenleri özellikle Türklerin olduğu yerlere geliyorlar, mahallelere geliyorlar ve doğruya da doğru gerek Dortmund'da gerek Köln'de gerek Bremen'de onu da biliyoruz. Sonuçta bizim vatandaşlarımız bunların gelmesinden çok da kısmen faydalanıyorlar. Hatta hani ezilen ezer misali bunları fena halde de eziyorlar, bodrumlarda yatırıyorlar, mevsimlik işçi olarak kullanıyorlar. Ama bütün bunlar oyunun bir kuralı. Hepsi normal bir gelişim. Bir ülkeye, bir mahalleye fazladan insanlar gelmeye başladığı zaman bunlar olur. Eşyanın tabiatıdır. Sonra zaman içinde bunlar ayrışır, sorunlar çözülür. Şeye de katılıyorum. Türkiye'ye 1 milyon Suriyeli var. Ben İstanbul'daydım kısa bir süre önce. O Eminönü'nün önünde bütün o Suriyeliler dileniyorlar. İnsanlar en azından yanlarından geçiyorlar. Ben hiç kimsenin bir şey söylediğini ya da bu gerçekten çok da zor durumdalar, kötü davrandığını görmedim. Tabii sorunlar yok değil. Ama Almanya'da bunların çok sıkıntılı yaşanmasının en önemli nedenlerinden bir tanesi Almanların karışımla ilgili bir sıkıntılarının olması.
Evet.
Sonuçta bir düşünce biçimine tekabül ediyor bu ama son yıllarda bunun ciddi bir şekilde kırıldığını da teslim etmek gerekir diye düşünüyorum. Yani tartışmalar gerçekten değişti son senelerde. Bildiğimiz CSU bildiğimiz şekilde tartışmaları gündeme kontrol etmeye çalışsa da gerçekten çok daha çok akıllı, çok daha sakin, çok daha doğru düzgün tartışmalar yapılıyor.
Tabii ki ifade ettiğiniz gibi CSU bir şekilde konuyu politize ederek yeni bir gündemin oluşması, göçmenler üzerinden yeni bir gündemin oluşması ama sonuç olarak Sayın Keltek ve sizin de ifade ettiğiniz gibi Almanya iktisadi olarak ve sosyolojik olarak bunu kaldırabilecek ve buna hazır bir ülke.
Hem de nasıl? Tabii ki.
Hem sistemi olarak da hazır bir ülke. Yani Almanya'da yaşayan Türkiye kökenli insanların bu konuda herhangi bir duydukları endişe ve kaygıların gereksiz olduğunu her ikiniz de ifade ettiniz. Ben buradan bir başka konuya gelmek istiyorum. Almanya'nın da çok önemli bir gündemi. Çünkü bu konuda Almanya'da üst siyaset dili de bu konudan çok büyük bir rahatsızlık duyduğunu, bu kamuoyuna yansıdığında, ortaya çıktığında çok büyük bir rahatsızlık duyduğunu, ta ki devletin üstündeki siyasetçilerin özür dileyecek noktaya kadar geldiği bir süreci yaşadık. Bu süreç ırkçı saldırılar sonucunda işlenen 2000'li yıllardan itibaren başlayıp 2007 yıllara kadar gelen bu ırkçı cinayetler ve bu cinayetlerin 2 yıl önce işte tesadüfi bir hususla kamuoyuna düşmesi ve bununla beraber bu cinayetlerde bazı devlet kurumlarının haberdar olduğu, lojistik veya diğer unsurları oluşturduğu gibi haberlerin de yansıması Almanya'da yaşayan Türkiye kökenli insanlar kadar Almanya'nın genelinde önemli bir infial yarattı. Ve en önemli infial de bu cinayetlerden devletin haberinin olmasının halkta yarattığı infialdi. Burada da en büyük infial yaratılan toplum Türk toplumuydu. Sayın Tolun, siz dava başladığı andan itibaren bugüne kadar davayı yakından takip eden bir kişisiniz. Hem de kurumsal olarak takip ediyorsunuz. Ve gelinen noktada ben size şunu sormak istiyorum. Bir, toplumumuz NSU yani ırkçı cinayetler davasının işlevselliği yani ilerlemesi konusunda gerekli takip ve hassasiyeti gösterebiliyor mu? Gösteriyor mu? İki, şu ana kadar gelinen noktada sonraki mahkemelerin sonucuyla beraber tabii tahmin edemeyebilirsiniz ama buradan gerçekten toplumu tatmin edecek hukuki bir karar çıkabilecek mi?
Kamuoyunun, Türkiye asıllı kamuoyunun bu davayı ne kadar takip ettiğini açıkçası kestiremiyorum. Biz bazen Köln Radyosu olarak sokak röportajları yapıyoruz, anketler yapıyoruz. Herkes haberdar ama gelişmelerden haberdar değil. Genelde de şikayet Türk medyasının bu konuya yeterince yer vermemesi şeklinde açıklanıyor. Ama öte yandan
Peki bunu neye bağlıyorsunuz?
şöyle söyleyeyim, aslında Türk medyası derken birkaç gazeteden bahsediyoruz. Kısa bir süre öncesine kadar bu gazetelerin hepsi muhabir gönderiyorlardı davaya. O arkadaşları da tanıyorum ben de mahkemeye düzenli olarak gittiğim için. Ama tabii sonuç itibariyle bir ceza davasından söz ediyoruz ve bu dava aslında siz de, ben muhabir olarak orada oturduğum zaman çok nasıl söyleyeyim, eğlenceli değil, hatta eğlenceli yanlış kelime ama sonuç itibariyle çok hukuki terimler geçiyor, detaylar var vesaire. Yani böyle bir davayı sade bir vatandaş olarak takip etmek, medyadan da takip etmek öyle kolay değil ve çok çekici de değil.
Evet.
Bir kere bu işin bu tarafı var. Almanlar için de geçerli bu. Onun ötesinde bu davadan ne çıkacağı sorusunun cevabı, bu bir ceza davası. Sonuç itibariyle sanık Beate Zschäpe ile orada yargılanmakta olan, yataklık ve yardım suçlarından yargılanmakta olan 4 kişinin suçlu olup olmadığı yani çıkacak ortaya en iyi ihtimalle ve buna istinaden bir ceza alacaklar.
Ortaya çıkacak.
Ama onun ötesinde bütün bu cinayetler nasıl oldu da işlenebildi ve artı bunun karşılığında bunu düzeltmek için ne yapabiliriz? Kamuoyunun, özellikle Türkiye'li kamuoyunun beklentisi bu. Bu çıkmayacak çünkü bir ceza davasından söz ediyoruz. Siyasi bir dava değil bu.
Evet.
Dolayısıyla davanın sonucunda 2014'ün sonuna kadar duruşmalar var. Belki 2015'in başında bitebilir dava. En nihayetinde o davadan ben de dahil olmak üzere hiç kimse tatmin olmuş olarak çıkmayacağız. Çünkü asıl beklentimiz farklı. Oysa orada sadece oradakilerin ne kadar suçlu olup olmadı ki belki de o alacakları cezalardan da memnun olmayacağız, bilmiyorum. Dolayısıyla yani toplumsal bir tatmin ne Alman kamuoyu için ne de Türk kamuoyu için. Türk kamuoyu için durum daha da zor. Oradan bir tatminkar bir sonuç çıkmayacak. Bu da eşyanın tabiatı, çıkmayacak. Asıl olan zaten bu davanın paralelinde bu davaya sebep olan, yani bu cinayetlere sebep olan ortamın tartışılması. O da Almanya'da çok zayıf gidiyor. Onun zayıf gitmesinin de bir sebebi var.
Tartışılmıyor.
Tartışılmıyor. Çok az tartışılıyor. Çok belli çevrelerde tartışılıyor. Ve tabii ki şöyle de bir sorun var sonuçta. 2001'den başlayan 2007'ye kadar devam eden bir cinayetler serisi Almanya'nın 6 eyaletinde, 6 ayrı şehrinde. 10 sene sonra tesadüfen ortaya çıkıyor. Cinayetler çok eski. Dolayısıyla bugün olmuş olsa farklı. Fakat şu Alman kamuoyuna özellikle şu duygu hakim, ya oldu çok korkunç bütün bunlar ama geçti bitti, bir daha olmasına imkan ve ihtimal yok. Zaten daha şeyler, cinayetler 2001'de, 2003'te, 2004'te, 2005, 2006'da oldu. Ondan sonra bir daha olmadı. Şimdi bu davayı da yürütülüyor. Cezalarını alacaklar ve biz bu dosyayı, bu defteri kapatacağız. Bu duygu var. Biraz eşyanın tabiatı böyle bir şey çok sonra ortaya çıktığı için, ama buna rağmen tabii başka bir tartışma olabilirdi. Almanya kendi içinde, yani Alman kamuoyunda çok daha fazla tartışması gerekir. Bu tür cinayetlere yol açan ortam nedir? Bu ortamı sağlayan kimler? Bir de tabii işin içinde büyük bir ihtimalle o da açıklığa kavuşmayacak. Alman İstihbarat Servisi'nin Rolü. Bu arada ben komplo teorilerine ne katılmıyorum, onu da açıkça söyleyeyim. Yani Alman istihbaratı bunu biliyordu ve bunu destekledi vesaire, bunlara katılmıyorum. Alman istihbaratının kendi içinde bu ajanlarıyla, muhbirleriyle olan sorunları çerçevesinde bu cinayetlerin işlenmesinde bir takım etkileri olduğuna inanıyorum. Ama yani bu bir yerde planlanmış, programlanmış, bu bizim insanlarımız arasında çok da yaygın bir görüş, onu da söylemekte fayda var. Ona kesinlikle inanmıyorum. Kesinlikle inanmamam bu ülkenin sisteminin nasıl işlediğini bilmemden ve girdiğim duruşmalardan kaynaklanıyor. Çok şaşırırım böyle bir şey çıkarsa ama tabii ki istihbaratın bir rolü var, bir etkisi var. Bu istihbarat konusundaki çalışmaların, size basit bir örnek vereyim. Bu duruşmalardan, bu davadan toplumsal olarak nasıl bir ders alınabilir tartışması oldu. Hatta Tayfun Bey'le galiba beraber olduğumuz bir toplantıda da konuşuldu. Ve orada dendi ki mesela bundan böyle içinde göçmenlerin zarara uğradığı şiddet olaylarında öncelikle polis bunda bir yabancı düşmanı kasıt var mı yok mu? Önce buna bakacak, ondan sonra yapması gerekeni yapacak. Yani aileyi, maktulün çevresini vesaire soruşturacak. Alman polisi buna yanaşmıyor. Bu çok basit bir önlem. Almanya'da böyle bir ortam olduğuna göre göçmenlerin, yabancıların ve göçmenlerin içinde olduğu şiddet olaylarında öncelikle bunun da bir yabancı düşmanı kasıt var mı? Buna bakmak kolay bir kıstas sonuç itibariyle.
Yol.
Ama bunun tartışması da olmuyor Almanya'da. Çeşitli gruplarda tartışılıyor, böyle ilerici diyebileceğimiz gruplarda, ama genel toplumsal bir tartışma olmuyor ve bence bütün bu hikayenin en büyük sakatı bu.
Evet, evet.
Sayın Keltek, Sayın Tolun toplumun genelinde hem Türkiye kökenli insanlarda hem de toplumun, yani Almanya genelinde toplumu tatminkar edecek bir sonucun çıkacağını fazla da dillendirmek istemiyor Sayın Tolun. Yani çok da böyle bir iyimser bir tablo çizmedi gelinen noktada. Fakat onun yanı sıra bir şeyi daha söyledi. Toplum şunu tartışmıyor dedi. Bunun tartışılması gerekir ve bunu gündemde tutup buna bir çözüm bulmamız gerekir. Bu cinayetler neden işlendi? Yani bu cinayetlerin işlenmesindeki sebepler, etkenler, temel esasları neydi? Yani bunu toplum bir türlü dedi tartışmıyor. Sağlıklı bir şekilde tartışmıyor. Bunu neye bağlıyorsunuz?
Şimdi bu cinayeti işleyen insanlar hangi motiveyle, hangi amaçla bu cinayeti işliyorlar? Yani inandıkları esas tez ne? Bana göre bu adamların inandıkları tez, Almanya'nın çoğunluğu, Alman halkı göçmenleri istemiyor. Göçmenlerin gitmesinden yana çoğunluğu. Ben onların adına bu işin kahramanı olarak yani ilk başı ben çekiyorum zihniyetiyle hareket ediliyor. Yani bunu antiparantez söylemek lazım. Ortamda bu. Bu yani Halk kahramanı olarak görerek bu işe girişiyorlar. Çünkü halkın kendileri gibi düşündüğünden çıkıyorlar. Şimdi az önce ortamın tartışılması denilirken esas da konu o. Bakın o cinayetlerden sonra yapılan araştırmalar hala Almanya'da ırkçılığın arttığını gösteriyor. Yani Almanya'da bu cinayetleri kınayıp da belli bir geriye dönüş veyahut da ırkçılığa biraz daha ket vurulması gerekirken tam tersi oluyor. Yani burada önce oradan şey yapmakla çıkmak, hareket etmek lazım. Bundan 2 yıl, 1,5 yıl önce mesela Friedrich Ebert Vakfı'nın yapmış olduğu araştırma bu cinayetlere rağmen, Solingen'e rağmen ondan sonra bütün insanların canına 180 tane insanın ırkçı cinayetlere öldürülmesine rağmen son 20 yılda buna rağmen Almanya'da yani ırkçılıkta artış var. Esas konu bana göre bu olmalı. Bu cinayetler buzdağının ucu diye değerlendiriyorum. Bunu da değerlendirirken Ayça Hanım'ın söylediği kısmen bana göre doğru. Kalkıp da polisin bu işin başını çektiği, tabii öyle bir şey ben de düşünmüyorum. Mümkün değil ama gizli örgütün içerisinde belli ünitelerin olup böyle şeyleri düzenleyebileceği, yapabileceği derin devlet zihniyetiyle. Çünkü herkes birbiriyle yarış halinde böyle bir zihniyetin, yani ırkçılık zihniyetinin hakim olduğu bir sistemde, bir kurumda mutlaka birileri var. Daha da angaje olan, daha çok kahramanlık yapmak isteyen insanlar böyle şeyi desteklemiş olabileceklerini düşünüyorum. Benim bir de inanmadığım o iki tane katilin kendilerini öldürdükleri tezi. Mesela intihar ettikleri tezine ben inanmıyorum açıkçası. Çünkü bunların öldürülmeseydi, bunlar yaşamış olsalardı birçok sorun ortaya çıkacaktı. Belki çok büyük bir yani derin devletteki yapılan hataların ortaya çıkmasıyla belki daha büyük temize çıkacaktı. Şeye tamamen katılıyorum. Davanın ceza davası olduğunu, ceza davasının sonunda 4 kişi herhalde değil mi?
Beate Zschäpe artı 4 kişi yardım ve yataklık suçlamasıyla 5 kişi.
Ya 5 kişi, evet. 5 kişi ceza görecek ve iş bu kapanacak. Bana göre esas sorgulanması gereken bu ortam, bu derin devlet sorgulanmalıydı. Bu yapılmıyor. Ben bunu çok büyük bir noksanlık olarak görüyorum. Ve bu böyle devam ettiği sürece Almanya'nın bu konuda, ırkçılık konusunda belli bir aşama yapacağına inanıyorum. Az önce söylenen söz de çok doğru. Mesela böyle şiddet olaylarında, göçmenlere karşı yapılan şiddet olaylarında ilk araştırılması gereken ırkçılık olmalı. İngiltere'de mesela bu böyle. İngiltere'de aynı şeyi yapabiliyorlar. Ama Almanya'da nedense bu hala genelleşmedi ve bu olaylarda bildiğimiz gibi öldürülen insanların kendi aile çevreleri, mafya, ondan sonra aile arasındaki kavgalar şeklinde dile getirilmesi, yani insanlığın yüz karası, insanlara yapılan en büyük hakaret oldu. Yani bu konu bile yeterince tartışılmıyor. Bu konuda mesela bir tane şey söylemek istiyorum.
Peki ne yapılması lazım? Somut olarak.
Nürnberg'deki bir tane şahit, Nürnberg'deki bir şahit, ismini şimdi hatırlamıyorum, diyor ki bu iki kişiyi, yani aynı zamanda Keupstrasse'deki bombayı koyan iki kişiyi tanıyor. Buradaki bu Nürnberg'deki Türk'ü öldüren iki kişinin aynı zamanda şeyde de Keupstrasse'deki de resimlerini tanıyor. Buna rağmen polisin buna yeterli hassasiyeti göstermemesinin arkasında acaba unutkanlık veyahut da ihmallik olacağını açık açık düşünemiyorum. Buna rağmen aynı iddialar mesela Keupstrasse'de kalkıldı. Hatta İçişleri Bakanı tamamen de mafya tipi cinayetler olduğu için herkes susuyor, hiç kimse kalkıp bize doğru cevap veremediği için sorunu çözemiyoruz gibi laflar etti. Yani bizim aslında bir de şu var, Türkiye kökenli insanlar acaba neden bu konuya o kadar hassas davranmıyor? Yani bizim milletimiz, Türkiye'den gelen insanların en büyük zayıf tarafı çabuk unutuyoruz her şeyi. Bize yapılan kötülükleri de çok çabuk unutuyoruz, iyilikleri de çabuk unutuyoruz. Bakın düşün bir defa, birçok tarihsel konularda Osmanlıların yapmış olduğu bütün günahlar devamlı dilde tutulur, konuşulur. Ama <laughs> Avrupa'nın mesela Hristiyanların diyelim ki Osmanlı'ya karşı yapmış olduğu katliamları biz hep hiç tartışmayız öyle. Aslında çok iyi bir özellik yani. Unutmak gerekiyor bazı şeyleri. Devamlı kin beslemek doğru değil. Ama belli şeylerden mutlaka canlı tutmak gerekir diye düşünüyorum. O yüzden sizler de belli yaşadınız. Mesela biz Solingen olayının 20. yılı vesilesiyle geçen yıl aşağı yukarı 35 tane falan toplantı yaptık. Esas bizim derdimiz Solingen olayını tekrar tekrar hatırlamak değil de bu toplumun ırkçı gelişmelere karşı tavır alması için onları uyarmak. Çünkü ırkçılık açıkçası ırkçılık, bu cinayetler bana göre Türkiye kökenli insanlara, bir Yunan vatandaşa veyahut da polis bir bayana yapılmış. Aslında tabii onlar bu işin mağduru veyahut da açıkçası kurbanları. Ama esas bu topluma karşı, toplumun gelişimine karşı, demokrasiye karşı bir hakaret veyahut da saldırı diye, ortak yaşama karşı saldırı diye burada esas hassasiyetin cidden Alman toplumu tarafından gösterilmesi lazım.
Ortak yaşam.
Onların değerlerine karşı. Biz de insan olarak bunu anlatmamız lazım. Unutmak yerine arkadaşım uyanın lütfen. Bu tamam Türklere yapılınca sen bu konuyu biraz üstünkörü inceliyorsun ama elinde sonunda sana karşı. Bugün Türkler var, Türkler gitti olmasa başka bir tanesi olacak. Hedef değişebilir ama esas sistemin değişmesi lazım, gerekir diye düşünüyorum.
Sayın Tolun katılır mısınız? Ne dersiniz?
Katılırım, şöyle katılırım. Mesela sözünü ettiği gibi yaklaşık istatistikler biraz farklı ama sonuçta 180 kişi iki Almanya birleşeli beri yabancı düşmanı, ırkçı bir takım saldırılara kurban gitti.
O bağlamda biz sadece bizden
Ya, tabii.
olan saldırılarla çok dertliydik. Onun dışında özellikle eğer siyahsa veya Afrika'dan geliyorsa çok fazla da ilgilenmedik. Kendimiz de ayırdık. Zaten problem o. Yani herkes kendinden biri olmadığı zaman bu işle çok fazla ilgilenmiyor.
Sonuçta toplumsal bir sorun ve
Toplumsal bir sorun, yani hani bana dokunmayan yılan bin yıl yaşasın deriz. Bu konularda özellikle ırkçılık konusunda belki de en
bu anlayış doğru değil ama.
Zayıf taraf.
tehlikeli davranış ya da düşünce biçimlerinden bir tanesi bu. Çünkü sonuç olarak düşmanlar bir süre sonra biter, sıra size gelir sonuç itibariyle. O bağlamda tabii bu arada bunun için de bir zaman gerekiyor. Buradaki Türk toplumu da yaklaşık 15 yıldır kendini buralı saymaya başladı. Bu da bir gerçek. Sonuç olarak Almanlar biz göç ülkesi değiliz dedikçe biz de tamam siz göç ülkesi değilsiniz, biz de zaten Türkiye'ye geri döneceğiz dedik çok uzun seneler.
Sayın Tolun, reklama gideceğim. Birkaç cümleyle cevap almak istiyorum. Yani ırkçılıkla mücadelede toplum ne yapması gerekiyor? Toplumumuz ne yapması gerekiyor?
Her şeyden evvel bunu tartışması gerekiyor. Bir de kendine de bakması gerekiyor. Özellikle Romanyalılar ve Bulgarlarla ilgili olarak şu anda en azından mahalle kahvesindeki tartışmalar ya da sokak anketi yaptığımız zamanki tartışmalar Almanların bizlerle ilgili yaptığı tartışmalardan içerik olarak çok da farklı değil.
Hı, tabii.
Evet.
Evet, evet.
Evet, reklama gideceğiz. Reklamlardan sonra tekrar kaldığımız yerden devam edeceğiz. Görüşmek dileğiyle.